Arkadaşlar, were yapısıyla devam ediyoruz burada. Pasif yapımızda öznemiz çoğul olduğunda neye ihtiyacım var? Geçmiş zamanda was ya da were'den were yardımcı fiilimi kullanıyorum, değil mi? Şimdi örnek cümlelere bakalım. The police arrested the criminals yesterday. Ne yapmış? Polis suçluları dün yakalamış, tutuklamış diyoruz, değil mi? Tutukladı. Zamanım geçmişte kalmış ve bana ipucu olan şey burada ne? Yesterday. Dün. Olayın başlamış ve bitmiş olması. Ne yapıyorum? Nesneyi başa alıyorum. Nesnem ne burada? Suçlular, değil mi? The criminals. Nesnem başa, başa geldi. Sonra yardımcı fiilim ne? Criminals, suçlular olduğu için were yardımcı fiilim plus verb three kullanıyorum. Arrest tutuklamak fiilim. E D takısı alıyor arkadaşlar. Üçüncü haline dönüşüyor. Yani past participle diyoruz. Suçlular, the criminals were arrested yesterday. Dün tutuklandı diyorum. Kim tarafından tutuklandı peki? By the police. Polis tarafından tutuklandı diyorum. Şimdi burada örnek cümlelerimiz var. Onlara bir bakalım. Zamanım geçmiş zaman olduğu için was ya da were kullanacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım öznelerimize. A novel. Bir roman diyor, değil mi bize? Written by Charles Dickens. A novel was written by Charles Dickens. Ne oldu? Roman Charles Dickens tarafından yazıldı diyorum. A play was written by William Shakespeare. Oyun Shakespeare tarafından yazıldı. Neden was kullanıyorum? Öznelerimde fark ettiğiniz üzere e kullanılmış arkadaşlar. Bir, birden bahsediyor, değil mi? Bir tane nesnem olduğu için bu roman, oyun ya da sahne gösterisi fark etmez. Tekil olduğu için was yardımcı fiilim kullanılıyor burada. A paperback was written by Stephen King. Yine Stephen King tarafından yazılan bir eserden bahsediyor bize. A screenplay written by Steven Spielberg. Ne oluyor? Şimdi öznem tekil olduğu için yardımcı fiilimi de tekil seçiyorum. Passive voice examples. Şimdi iki tane zaman dilimi var arkadaşlar burada. The first one is present and the second one is the past. Present zamanında önceki cümlelerimizde de gördük, değil mi? Am, is ya da are'a ihtiyacım var. Is ve are var burada kullanacağım yardımcı fiillerim. And the past one was or were. Şimdi örnek cümlelerimize bakalım. Bananas diyor, değil mi? Muzlar. Are grown in Brazil. Muzlar Brezilya'da yetişir diyorum. Yardımcı fiilimi çoğul kullanıyorum.
Ki burada fiilleri de görüyorsunuz arkadaşlar. Grow büyümek fiili. Üçüncü halinde kullanılmış burada. And the second sentence, coffee beans are grown in Colombia. Kolombiya'da kahve çekirdekleri yetişir diyorum burada. Şimdi tekil olanlara bakalım. Örneklerimizde çoğulu değil mi bunlar? Bananas, coffee beans, apples aynı şekilde. Peki rice'a bakalım. Rice is grown in China. Pirinç China'da yani Çin'de yetişir diyorum. And the last question, apples are grown in Canada. Kanada'da elmalar yetişir diyorum. Ne oldu şimdi? Kanada'da elma yetiştiriyorum ya da yetiştiriyorlar demiyorum değil mi? Passive voice kullandığım için elmalar, muzlar ya da kahve çekirdekleri fark etmez, biri tarafından ya da bir ülke tarafından bir şekilde eylemi başkası yapmış gibi anlatıyorum. Yetiştirildi diyorum ya da orada yetişir diyorum. Şimdi past form'a bakalım. The moons of Jupiter. Jüpiter'in ayları diyor değil mi burada? Etrafındaki gezegenlerden bahsediyor bize. Ne olmuş? Was discovered by Galileo. Şimdi bunlar geçmiş zaman, zaman dilimim var burada. Olayım geçmişte kalmış. Ne olmuş? Jüpit-, Jüpiter'in moons dediği çoğul kullandığı için burada keşfedildi diyorum. The moons of Jupiter were discovered by Galileo. Galileo tarafından keşfedildi diyorum. D N A was discovered by James Watson and Francis Crick. Ne diyor şimdi burada? D N A yapısı içinde keşfedildi diyor değil mi? Kim tarafından? James Watson'la Francis tarafından keşfedildi diyor bize. Ama burada öznem tekil olduğu için was yardımcı fiilini kullanıyorum. Ona dikkat ediyoruz. The law of gravity. Yer çekimi kuvveti was discovered by Sir Isaac Newton. Newton tarafından yer çekimi kuvveti ne oldu? Keşfedildi değil mi? Kanıtlandı ya da bulundu diyorum buna. Yardımcı fiilimi was seçiyorum yine. The equation E M C discovered by Albert Einstein. Einstein'ın teorisi de ne diyorum? Keşfedildi diyorum. Yine öznem benim tekil olduğu için yardımcı fiilimi was kullanıyorum burada da.
Activity one. Şimdi aktiviteye bakalım arkadaşlar. Burada birkaç tane cümle var. Aktif cümleleri pasif yapacağız burada beraber. The first sentence. Christopher Columbus discovered America. Ne diyor şimdi? Amerika'yı Kolomb keşfetti diyoruz, değil mi? Ama bize odak noktası nesne lazım burada. Keşfedilen şeye bakıyoruz. Ne bu? Amerika. Nesneyi o zaman başa alıyorum. Ne diyorum? Amerika. Sonra zamanıma bakıyorum. Past zaman değil mi? Discovered. Simple past'ta kaldığı için zamanıma da past yapacağım. Edilgen yapı yaparken. America was discovered by Christopher Columbus diyorum. Amerika Kolomb tarafından keşfedildi diyorum. Değil mi? Etken cümlem neydi? Kolomb Amerika'yı keşfetti yerine Amerika keşfedildi diyorum arkadaşlar. Edilgene döndürüyorum cümleyi. And the second sentence, the architect builds the house. Ne diyor? Mimarlar ev inşa ederler diyor. Şimdi inşa eden kişi kim burada? Nesnem benim, pardon öznem the architect değil mi? Ama benim özneyi nes-, e, şu an nesneyi özne yapmam gerekir. Ne yapıyorum? Evi başa alıyorum. The house. Sonra zamanıma bakıyorum. Geniş zaman değil mi? Builds demiş. Present zaman kullandığı için benim is ya da are'a ihtiyacım var burada. The house is built by the architect. Ne oldu? Ev inşa edildi diyorum değil mi? Biri tarafından edildi diyorum ve cümlem edilgen yapı olmuş oluyor. My sister bought a magazine this morning. Kardeşim, kız kardeşim bu sabah magazin dergisi aldı, satın aldı diyorum. Ama benim neye ihtiyacım var şu an? Magazin alındı diyeceğim değil mi? Magazin dergisi alındı demem gerekir. Nesneyi tekrar başa alıyorum. A magazine. Zamanım ne? Bought. Geçmiş zamanda kaldığı için ve öznem de tekil olduğu için was bought kullanıyorum. A magazine was bought by my sister this morning. Ne oldu? Kız kardeşim tarafından magazin dergisi alındı yapıyorum arkadaşlar cümleyi. People eat pizza in Italy. İnsanlar İtalya'da pizza yer diyor değil mi bize cümlede? Şimdi benim burada odak noktam nesnem yani pizza. Pizzayı başa alıyorum ve sonra zamanıma bakıyorum. İnsanlar pizzayı geçmişte mi yemişler? Hayır değil mi? Sürekli yaptıkları bir eylemden bahsediyor. Bize geniş zaman kullanıyor. Eat fiilimden bunu anlıyorum.
Pizza tekil olduğu için is yardımcı fiilim gerek burada. Is eaten by people in Italy. Pizza insanlar tarafından İtalya'da yenir diyorum. They make cars and computers in Korea. Onlar ne diyor? Kore'de araba ve bilgisayar yaparlar diyor, değil mi? Benim öznem ne? Burada they. Yaptıkları eylem ne peki? Araba ve bilgisayar yapmak, değil mi? Nesnem benim arabalar ve bilgisayarlar. Bunu başa alıyorum. Cars and computers. Ne oldu? Öznem benim çoğul oldu, değil mi? Are, are made in Korea. Bilgisayarlar ve arabalar yapılır diyorum. Peki kim tarafından? Bunu da ekleyebilirim sonuna. By them. Onlar tarafından arabalar ve bilgisayarlar yapılır. The Egyptians built the pyramids. Mısırlılar piramitleri inşa eder diyor bize, değil mi burada? Cümlem yine geniş zamanda kullanılmış. Bakın arkadaşlar. Build fiilim geniş zaman. Nesneyi başa alıyorum. The pyramids. Öznemde çoğul oldu şimdi. Nesnem öznem oldu, değil mi? Öznemde çoğul pyramids diyor. Piramitler are built by the Egyptians. Mısırlılar tarafından ne oldu? İnşa edildi diyorum piramitler için. Nesnemle öznem yer değiştiriyor arkadaşlar. Şimdi son cümleye bakalım. The last sentence. Aldous Huxley wrote Brave New World. Huxley Yeni Cesur Dünyayı yazdı diyoruz. Bilim kurgu dalında bir eserdir arkadaşlar. Bu okumanızı tavsiye ederim bu arada. Ne diyor bize şimdi? Bu, bu kitabı yazdığından bahsediyor, değil mi? Zamanında geçmiş wrote fiilim ikinci halinde burada. Ne yapıyorum ben? Kitabın ismi olan Brave New World'ü nesneyi başa alıyorum. Brave New World zamanın pastı ve öznem şu an tekil oldu, değil mi? Was written by Aldous Huxley. By tarafından kullanıyorum. Yeni Cesur Dünya Aldous Huxley tarafından yazıldı oldu, değil mi arkadaşlar? Cümleyi edilgen yapıya dönüştürdüm burada. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.